Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Betül'le beraber minyonların mesleklerini söyleyeceğiz size.
Aslında arkadaş diyor ama genellikle kuzen demiyor ama olsun, meslekler hepimiz farklı farklı meslekler. Bir sen yap bir ben yapayım, tamam mı? Çabuk olalım.
Tamam. Bu balerin minyon. Ben baleye gitmiştim ama baleyi sevmediğim için baleden çıkmıştım. Ama şimdi jimnastiğe gitmek istiyorum.
Burada Amerikan futbolcumuz var. İşte ben futbolu çok seviyorum Amerika'da. Hep elimde bunu tutuyorum. Terlesin, üşüsün. Gene de tutuyorum.
Şimdi bu da öğretmen. Öğretmen minyon. Öğrencilere bir şeyler öğretiyor.
Burada da bir tane oyuncumuz var. Böyle en iyi oyuncu olmuş ve böyle bir şey giymiş. Böyle yakışıklı falan olmuş.
Bu da tatile gidiyor. Herhalde tatilde havuza gidiyor çünkü ördeğini takmış, simidini, deniz simidini bir yere gidiyor.
Burada bir tane uçak pilotumuz var. İstanbul'dan Trabzon'a kadar gidiyor. Binmek isteyenler bir dakikaya hazırlansın çünkü 3 dakika sonra uçak kalkıyor.
Burada da melek minyonum var. Bakın melek kanatlarıyla melek.
Burada da iş arayan bir tane minyon. İşimi bulamıyorum ama yine de böyle bir tane oyuncak yapmışlar beni.
Burada da yine tatile giden birisi var. Eline de içeceğini almış bir yere gidiyor.
Burada da her tarafını boyamış ve yerleri bir türlü boyayamayan bir tane iş adamı.
Sakar bir boyacı.
Hı.
Burada da normal futbol hakemi var.
Elinde kırmızı kart tutuyor ve hakem üstüne siyah bir şeyler giymiş.
Burada da hani arabalar var ya, arabalara komut veren bir tane minyon var. Böyle bağırıyor, kulağına da şeyler takmış. <laughs> Komik olmuş, nane mavi bir şeyler falan.
Burada da itfaiyeci minyon var. Hortumu kendine sarmış, kıyafet yapmış, yangınları söndürüyor.
Çıplak olmasın diye yapmış da olabilir. Merhaba arkadaşlar. Bugün size ne şarkılarımı anlatacağım. Ama şarkıyı bırakalım, neyse. Bu şarkıcı arkadaşlar ve numara yapayım dedim, yaptım.
Burada da benim son minyonum var. Patron minyon. Patron yönlendiriyor birilerini. <laughs> İşe gitmesini söylüyor.
Bu da sanki bir tane yüzmeci bir tane minyona benziyor. Böyle denizden böyle yüzüyor. Şimdi atladım denize. Bay bay.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.